Waiting for you.
Korkunç Palyaço 2 oynuyoruz. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim.
What?
Devam dedik. Yes dedik. Ben hiç oynamadım bu oyunu arkadaşlar. Deneme falan da yapmadım. Birinci bölümden başlayalım. Uyanıyoruz. Biz kimiz? Ayağımız ne güzel gözüküyor. Korkuyorum. Yok, ben çıkmayacağım. Ağlama sesleri geliyor arkadaşlar. Slenderman söylemiş. Ne oluyor? Ne oluyor? Tam bilemedim. Yok bir şey burada. Gözümü kapatıp buradan çıkıyorum. Arkadaşlar bunun birini oynayalım. İkisi daha korkunçmuş. Birine geçelim. Arkadaşlar binine girdim onun. Maalesef ikiyi oynayamayacağız. Yanlış bastım. Ha, doğruymuş. Oyuna. Neye basacağım ben? Bu ne? Arkadaşlar oyun başlıyor mu? Bilmiyorum. Yok, ben bunu seçeceğim. Atlı karınca. İnşallah bu da korkunç değildir. Ne? Bak. Ayağım gözüküyor mu? Bak. Çok kötü gözüküyor. 12 lira buldum. Bu da aynısı. Arkadaşlar bu palyaço.
Yok, ben çıkmam buradan. Arkadaşlar ben çıkmam. Çıkmam vallahi, çıkmam buradan arkadaşlar. Şaka yaptım, çıktım. Çıktım. Evet. Arkadaşlar video çekelim. Ve bu videodan bu kadar. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bye bye. Bye.